Merhaba oğlum.
Bak sana demiştim. Karan'la Preeta mükemmel çift olur demiştim. İşte bak. Değil mi? Öyle dememiş miydim?
Şey, oğlum, Canki o çift derken e, takım çalışmasını kastediyor. İkiniz takımsınız ya, gelip bana yardım ettiniz. Birlikte ekip olarak çalışmanızdan bahsediyor.
Evladım, sen benim söylediğim şeyleri aldırma. Ben sürekli böyle saçma saçma konuşurum. Olmadık şeyler söyleyip dururum işte. Sarla'nın dediğini demeye çalışmıştım. Değil mi? Beni biliyorsunuz.
Kendi pisliğini kendin temizle Canki. Beni hiç karıştırma bu işe.
İşte tatlılar da gel.
Şey o...
Aa, şey Karan, çok çok teşekkür ederim anneme yaptığın o yardımlar için. Bizim için yaptığın bu yardıma minnettarız. Sen harika bir insansın. Başkaları için kahraman olabilirsin. Benim için süper kahramandan farksızsın. Evet. Çok teşekkür ederim sana.
Şey aslında Shristi şey e, hala çocuk gibi davranıyor işte. Yaşça büyüdü ama içinde hala bir çocuk var bilirsiniz. Ben onun adına senden özür dilerim.
Ah, önemli değil.
Aa, sorun değilse bir daha öpebilirim.
Shristi.
Yoldayım, geliyorum ben. Samir, lütfen kendimi tekrar ettirme bana. Müşterilere söyle biraz daha beklesinler. Suresh, Preeta'nın evine gidelim.
Ama efendim, acil bir toplantınız var. Orası ters kalır.
Bana ne yapıp ne yapmam gerektiğini mi söyleyeceksin Suresh? Benden Preeta ile görüşmememi mi istiyorsun? Preeta ile görüşüp görüşmeyeceğimi sana mı soracağım?
Öyle bir şey demek istemedim efendim.
Şey, çok özür dilerim Suresh. Öfkemi senden çıkardım. Kusura bakma.
Ha, o zaman o dönüşü yapıyorum.
Bir çay iç oğlum. Bir çay içmeden seni buradan göndermeyiz. Aa, biraz helva yeseydin o zaman.
Ben artık gideyim.
Bir şey ikram etseydik. Lütfen bir şey ye, iç.
Ben yiyip gelmiştim.
Hadi Karan, altı üstü bir tatlı yiyeceksin, hadi.
Şey, aslında ben el yapımı tatlıları daha çok severim.
Ah, bilmeliydim. Bunu en başında düşünmem gerekiyordu aslında. Sen dur, ben bir şeyler hazırlarım.
Ay, hiç gerek yok.
Burada böyle durma, bir şeyler yap hemen hadi.
Evet, hemen bir şey yaparım.
Ay, hiç zahmet etmeyin. Zaten acelem var benim. Lütfen.
Merak etme, şey çok uzun sürmez oğlum. Hem senin için bir şey yapmak beni mutlu eder. Sana minnettarız. Preeta, söyle de ona beklesin biraz.
Hah, sanki beni dinleyecek de. Karan, rica ediyorum lütfen bekle.
Sanki o istedi diye kabul edeceğim.
Hadi otursana oğlum. Birkaç dakikamı alır sadece. Hadi bir lokma yesen o bile yeter. Sonra gidebilirsin.
Tamam. Sizin için biraz daha bekleyebilirim.
Ah Canki gel sen de yardım et bana.
Tabii, tabii.
Anne sen burada otur. Ben bir şeyler hazırlayıp geliyorum.
Karan oğlum, bizim için yaptıklarından sonra sana ne kadar teşekkür etsem azdır oğlum. Minnettarız. Tanrı'ya sana her istediğini versin diye dua edeceğim. Tüm hayallerin gerçekleşsin oğlum. Tanrı senin yolunu her zaman açık tutsun. Senin için dua edebilirim sadece. Sen gerçekten çok iyi bir insansın. Öyle görünüyor ki annen seni her zaman güzel değerleri aşılayarak büyütmüş. Annen gerçekten çok düşünceli bir çocuk yetiştirmiş. Biliyor musun? Ben eminim ki Tanrı sana hak ettiğin bütün güzellikleri verecek oğlum. Bütün yaptığın iyiliğin karşılığını göreceksin.
Shristi.
Ha?
Şeker kavanozunu versene, ulaşamıyorum da. Senin boyun bayağı uzun. Hadi.
Karan, affedersin. Ben geliyorum şimdi.
Aa, Karan oğlum, bana bir dakika ver. Kuru meyve kavanozunun nerede olduğunu bilmiyorlar. Onlara gidip göstereyim.
Aa, Karan, ailen bu yaptığını bilmiyor. Bundan haberleri yok. Öğrendiklerinde sana kızacaklar. Kim bilir neler neler söyleyecekler. Ne yapacaksın? Sorularına verecek bir cevap düşündün mü?
Bunu hiç düşünmedim. Bilmiyorum. Orada düşünürüm. Zaten hemen öğrenmeleri pek mümkün değil. Yani sen merak etme. Korkma.
Bu gerçekten de çok ilginç bir konu. <laughs> Bekle, şu telefona bakayım, sohbete devam edeceğiz.
Ah, tabii.
Alo?
Ben karakoldan müfettiş Çuhan.
Evet.
Hanımefendi, Sarla Aurora'yı bıraktık.
Ne? Ama bu neden? Bir dakika. Rişap oraya mı geldi?
Hayır Rişap değil, Karan Lutra'ydı.
Ne?
Şikayeti geri çekti. Ben de size haber vereyim dedim.
Teşekkür ederim.
Ne oldu hala? O kimdi?
Bunu nasıl yapabilir? Sherlin, karakoldan aradılar. Karan oraya gidip şikayeti geri çekmiş.
Ne?
Buna inanamıyorum. Neden böyle bir şey yaptı ki?
Tanrım, acaba Karan Preeta'ya inanıp benden şüphelenmeye mi başladı?
O gün sana yardım edemedim. Bugün bile yardımcı olamıyorum. Bir yandan da senin acını anlamaya çalışıyorum. Sana bir şey sormak istiyorum Preeta. Eğer benim yerimde olsaydın sen ne yapardın? Buna mecbur olduğumu anlamalısın. Elim kolum bağlı. Geçen gün söylediklerini öfkeyle söyledin.
Efendim, Bayan Preeta'nın evindeyiz.
Evet. Sherlin niye arıyor? Efendim?
Alo Rişap, neredesin? Lütfen her neredeysen hemen eve gel.
Ne oldu?
Hemen gel, çok acil. Karine hala seni görmek istiyor.
Süreç eve gidiyoruz.
Tamam.
Anne pilavla roti yaptım. Dal ne durumda, hazır mı?
Evet, hazır.
Matar paneri kimyonla mı kavurdun peki?
Ben bütün bunları yersem kesin ölürüm. O kadar yiyemem. Hepsini nasıl yiyeceğim?
Artık yemeğe mecbursun. Yiyecek bombardımanına hazır ol bence.
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Hadi anne çabuk. <laughs> Matar paner sever misin?
Evet.
Bak evladım, sana o kadar lezzetli bir tatlı hazırladım ki parmaklarını yiyeceksin. Gacar helvası ve ladu.
Anne bekle, henüz bitmedi. Daha bunlar da var bak. Bunu da şu tabağın yanına koyalım. Orada Orada dursun bence.
Tamam tamam.
İşte tabağın oğlum.
<laughs> Şey, Sadece tatlı yapacağım demiştiniz ama.
Ye bakalım. <laughs> Öğle yemeğini de bizimle. Bu bizim sevgiyi ifade etme şeklimiz. Sevgiyi yemekle paylaşıyoruz biz.
Ayrıca sabahtan beri dışarıdasın oğlum.
Tamamdır.
Acıkmışsındır. Hadi
Ama şimdi Bayan Arora'ya çok zahmet oldu. Öğle yemeğimi evimde de yerdim. Ben ne gerek vardı?
Karan'la birlikte aynı sofrayı paylaşacağız.
Hadi hadi. Şimdi bununla başlayalım. Kaseyi ver bana.
Hadi bir lokma daha ye.
Tamam.
Dalla çok güzel olur bak. Hadi bir lokma daha.
E, ama...
Yeter artık anne. Bence biraz ara verelim, öyle değil mi? Bu kadar tıka basa da yemesin. Bir nefes alsın. Hem
Tamam tabii ama tatlıdan da yemesi gerek. Hadi oğlum. Senin için ellerimle yaptım. Hı?
Hmm, hmm. Benim...
Al bakalım.
Tamam.
Hah?
Telefon.
Dur ben sana vereyim dur.
Yo yo ben hallederim tamam.
O zaman tabağı bana ver. Ben tutarım.
Sağ ol. Tamam.
<laughs>
Karina halam. Affedersiniz.
Ah tabii. Çabuk ol ama tatlın daha bitmedi.
Tamam. Alo.
Sana soracağım soruya net bir cevap istiyorum. Sarla Aurora'yı neden kefaletle serbest bıraktırdın? Eve geliyorsun. Sorduğum soruya cevap vereceksin.
Tamam.
Giriş.
Buyurun.
Yengem pek iyi değil. Onun dışında herkesi buraya topla. Çok acilmiş de. Hadi.
Tabii ki. Üzgünüm ama gitmem gerekiyor. Acil bir işim çıktı.
Ama bunu saymayız.
Tamamdır. Yemek harikaydı. Ellerinize sağlık. Hoşça kalın.
Görüşürüz Karan.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.